Dünyanın en önemli müzelerinden olan British Museum'da kayıp mücevher şoku yaşanıyor. Ünlü müzede yer alan aralarında çok değerli mücevher ve altın takıların da bulunduğu iki bin objenin kayıp veya çalıntı olduğu tespit edildi. Skandal haber sonrası müze müdürü görevinden istifa ederken müze yetkilileri tarihi değere sahip takıların bulunması için vatandaşlardan yardım talep etti. Tarihi eserlere ulaşmak için başlatılan soruşturmada bazı takıların sanal müzayede yapılan bir internet platformunda satıldığı da ortaya çıktı. Elde edilen bilgilere göre şüpheli bu satışlardan yaklaşık yüz bin sterlin kazandı. Hırsızlık olayının ortaya çıkmasının ardından başlatılan soruşturmalarda çoğu antik Yunan ve antik Roma koleksiyonlarından kataloglanmamış mücevher ve takılardan oluşan yaklaşık iki bin objenin çalındığı ya da hasar gördüğü sonucuna varıldı. Konuyla ilgili yapılan açıklamada bunlardan şimdiye kadar sadece üç yüz elli bir objenin iadesinin sağlandığı belirtilerek kurtarma sürecinin zorluğuna dikkat çekildi.